Şkola. Ah, tere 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 bravo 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 Arapço. Ay teroka teroka. Bırak şimdi, bırakın sıkmayın o ay. Bravo bravo. Bravo daskalicalar. Bravo be Arap be. Yaparsın iş bugün Arapço. Öyle olur. Öyle olur. Te bu işler. Te bu işler te böyle. Ah maşallah. Ah maşallah. Te bu işler te böyle. Bu yağmurun yağmurun bereketi bu. Yağmurun bereketi bu, güzel. Maşallah. Deve sürmeli be, deve sürmeli be. No. Konan, Arap. Bravo, yaptın iş bugün Arapço. Öyle olur. Bugün günlerden pazar. Te. Te, lambala. Te, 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 te. Te lambala.
Ay, tatlım biraz tatlı lan. Ay şimdi bak. Bugün günlerden pazar. Geçen gün çok güzel bir yağmur yağdı. Mevsim oldu. Yağmurun bereketiydi bu. Güzel. İki tane tavşan vurduk bugün. Bütün avcı dostlara rastgele Makedonya konçe. Haydi. Dur.